Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda değerli metalleri inceleyeceğiz ve ons altınla analizimize başlayacağız arkadaşlar. Ons altında geçen haftada bahsettiğimiz gibi çok kritik bir destek bölgemiz olan 1976 ile 86 arasına kadar bir çekilme oldu. Ve burada çok kritik çünkü tahvil faizleri de 4.35 kırmamalıydı. Dolar endeksi 104.8'i kırmamalıydı. Tam sınır noktalarda ons altın desteğe geldi ve 1986'ya, yani hatta belki birazcık daha 84.5'lara kadar bir iğne atıp buradan bir tepki aldı. Evet, yani beklediğimiz yerden bir tepki almış oldu. Şimdi ons altında arkadaşlar 1976 ile 86 arası oldukça kritik bir yer, kritik bir alan. Tabii şurada kısa vadede yine bir trend çizimi yapılabilir şu şekilde ama ben genelde bunu nasıl diyeyim, bir büyük bir kanal içerisinde, yani şurada bir trend çizgisi de çizebilirsiniz. Hatta belki şu tepeyi değil de şu altı alırsanız. Evet, yani buralarda bir dirençle karşılaşması normal. Özellikle 2014-2017 arası, yani buralarda bir dirençle karşılaşması normal ama 2010 üzerinde kalıcılık önemli. 2010 üzerinde kaldığı sürece, günlük kapanışlar aldığı sürece tekrar yukarıdaki 2040 ile 2080 arasındaki direnç bölgesini deneyebilir. Tabii bunun için ne gerekli? Tahvil faizlerinin tekrar direnç bölgesinden, yani o 4.25 ile 4.35 arasındaki bölgeden satış yemesi gerekiyor. Dolar endeksinin tekrar aşağıdaki 103.5 ile 103.9 arasındaki alana kadar çekilmesi gerekiyor ki hani dolar tahvil pardon ons altın yukarı yönlü hareketini yapabilsin. Evet, burada <clears throat> bir kanal içerisinde, yani şöyle bir kanal hareketi oluşmuş. Bu takip edilebilir. 1913-17 pardon 2013-2017 arası bir kısa vade direnç. Ama tabii bizim olmazsa olmaz koşullarımızdan birisi korunması gereken 1986 ile 76 arasının mutlak surette korunması lazım. 2010 üzerinde de kalıcılık gerekli ki tekrar yukarıdaki 2040 ile 2080 arasındaki bölgeye ya da şu trend çizgisine kadar gidebilsin. Şimdi biz neden yukarıdaki direnç bölgesi özellikle önemli demiştik arkadaşlar. Burası yıllarca direnç olan bir bölge ve her defasında uyardım. Arkadaşlar bu bölge içerisinde buy işlem almayın. Buy işlem almayın. Evet, defalarca denendi. Belki 2010, 2020 yılından beri 4-5 defa çok ciddi anlamda testler oldu ama bu bölgenin üzerine atıp haftalıkta en az 2 haftalık mum kapanışı almadığı sürece, görmediğiniz sürece ya da bu bölgenin alıcılara geçtiğini görmediğiniz sürece bu gri alan içinde satış yapılmaz diye bunu ısrarla söyledik. Destek bölgesine çekildi. Evet, buradan giren arkadaşlarımız, yani 1985-90 civarı giren arkadaşlarımız en azından 10-10-14 dolar arası bir kar elde etmiş oldu ons altın tarafında. Yani forex tarafında işlem yapanlar için bunu söyleyebiliriz. Peki Kötü senaryoyu konuşalım. Farz edelim ki tahvil faizleri 4.35'i kırdı ve dolar endeksi 104.8'i kırdı. O zaman arkadaşlar ons altında 1976 desteğini kaybeder. Yani altında günlük kapanış zaten bir kayıp sinyali oluyor. Üzerine bir de hafta kapatırsa şu range alanı, yani burada bir range dediğimiz fiyatın git gel yaptığı bir alan boyu kadar aşağıya eklememiz gerekebilir. Burası kırılırsa o zaman da arkadaşlar 1800'lü 1890 1900 bandına kadar da bu hareketin aşağı yönlü bir riski oluşur. Ki tabi bunun için çok kötü hareketler olması lazım. Yani enflasyonun tekrar fırlaması lazım. Dolar endeksinin ciddi anlamda yukarıları zorlaması lazım vesaire. Şimdilik böyle bir risk yok ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Onun için 1976 kaybedilirse ilk etapta belki 1930 ile 1945 arasındaki bölge bize bir destek olarak burası takip edilebilir. 1930'ları da kırarsak o zaman 1890 ile 1900 arasındaki zaten bölgeye çekiliriz yani. Böyle bir risk ihtimali var. Tabii biz bölge bölge bakacağız. Hocam 1976'yı kırarsa 1900'lere gider mi? Yani burayı kırarsa en yakın alan burası. Yani alttaki şu 1930 ile 45 arası. Bunun için de dediğim gibi veriler gerekli ve kötü senaryolar oluşturacak değil mi? Hareketleri görmemiz lazım. Şimdilik şu kanal içerisinde hareket devam ediyor. Bir kötü senaryo yok. Belki böyle bu şekilde zamanı yayıp burada değil mi? Şuradakine benzer. Çünkü burada bakın aylarca sürmüş bir hareket var. Görüyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde değil mi? Bir kanal içerisinde hareketini ne kadar sürmüş burası? 3 Nisan 2023'te başlamış ve Ekim 2023'te bitmiş. Yani şurası nereden baksanız 7-8 aylık bir süreç olmuş arkadaşlar. Az bir süreç değil. Aynısını, bunun bir benzerini yine burada şu şekilde yapabilirler. Bunu piyasa gösterecek bize. Peki enflasyon düştü. Tahvil faizleri tekrar aşağı doğru çekilmeye başlıyor. Ons altın tekrar evet bu bölgeyi dener. 2040-2080 bandını. Ne zaman ons altının uzun vadeli yükseliş sürecine geçer? 2080 üzerinde hem 2 hafta hatta üzerine bir de aylık kapanış alırsa arkadaşlar bu koşul gerçekleşir. Onun için ben üst gri alanda alış işlemleri yapılmasını ısrarla tavsiye etmemeye devam ediyorum. Ons altınla ilgili analizimiz bu. Arkadaşlar 1986 ile 1976 arası oldukça kritik bir bölge. Korelasyonlarda da tekrarlayayım 4.35 tahvil faizlerinde 104.8'de dolar endeksinde takip etmeniz gereken kritik eşikler olacak arkadaşlar. Peki gram altınla ilgili ne söyleyebiliriz? Gram altın yani her hafta aynı şeyi söylüyorum. 2150 hedefimiz devam ediyor. Bir değişiklik yok arkadaşlar gram altında. Yine de grafik üzerinde gösterelim. 2150 hedefimiz önümüzdeki süreçte gelecektir diyelim.
Yani zaten yaklaştık artık oralara kadar. Başka da bir şey demiyorum. 2150'den sonrası ne olur? O zaman onsun uzun vadeli hareketlerine ve ülkemizde faiz indirimi olacak mı olmayacak mı o hareketlere bakmak gerekiyor arkadaşlar. Yani dolar TL'de TL değer kaybına devam ediyor. Peki gümüş tarafını değerlendirelim. Gümüşte aslında biraz fake hareketler olsa da şu bandı korudular arkadaşlar. Yani altına iğne de attı. Yani şu 21.90'lara kadar falan, evet, şuradaki bobine kadar iğne attılar ama bu bobinden ziyade benim için hep kriter neydi arkadaşlar? Şu bölgenin altında kalıcılık, yani 22-20'lerin altında kalıcılık var mı yok mu anlamındaydı. Bir gün kapattı, sonraki gün aldılar. Bir gün kapattı sonra, yani net bir kapanış da almadı zaten. Biz ne demiştik? Bu bölge altında şuna benzer net bir kapanış geliyorsa zaten kırılmıştır. Yani burada kıramadı arkadaşlar. Ve burası oldukça önemli bir pivotal bölge. Bakın burada çalışmış, burada çalışmış, burada desteğe dönüşmüş. Burada aşağı kırmış. Burada çalışmamış. Sonra tekrar çalışmaya başlamış bu bölge, bu pivotal bölge ve defalarca altında üstünde çalışmış ve tekrar yukarıda da arkadaşlar çalışan bir alan daha var. 22.95 ile 23.25. Şu görüntüde baktığınız zaman 23.25 üzerinde bir gün kapanışı aldı gümüş. Şuradaki gibi olmaz umarım. Çünkü pazartesi günü tatil. Hafta kapanışından dolayı belki bir ihtimal böyle bir hareket olmuş olabilir ama ola ki geri çekilmede retest'te buralar tutunur ve yukarıya dönersek gümüşte arkadaşlar, o zaman şu range alanı artık, yani şu hem ikili dip görüntüsü değil mi? Şurada bir dip yaptı, iki dip yaptı. Şu tepeyi de kırmış görünüyor. Yani o zaman en azından şu alanı üzerine koyacaksınız arkadaşlar gümüşte. Yani 23-25 üzerinde kaldığı sürece gümüşün nereye kadar potansiyeli var? 24-30 bandına kadar ki zaten yukarıda 24-15 ile 24-60 arası şu alan bir direnç bölgesi. Yani buraya kadar gümüşün bir potansiyeli görünüyor arkadaşlar. Ama tabii hafta açılışı salı günü ihtimal bir veri yok ama yani piyasada biz çok aldık bir düzeltme yapalım gibi bir sürece girer mi onu göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi tahvil faizleri ve dolar endeksi aşağı yönlü tekrar geri çekiliyorsa, aşağı yönlü hareketlerini yapıyorsa bu gümüşün 24-30 24-50 bantlarına kadar bence hareketi görünüyor arkadaşlar. Çünkü burada bir ikili dip formasyonu ve ikili dip formasyonunun üzerine de bir kapanış almış görünüyor. Bu görüntü olumlu. Tabi burada tekrar geri gelirse nerede stoplamanız gerekir arkadaşlar? 22.95 altında <coughs> stoplamanız gerekebilir. Ya gün kapanışını bekleyin. Ya çok yakın yerler ama ya. Yani burada şu geriye salıp reteste alıcı geliyorsa bence denenir arkadaşlar. 22.95 altında 22.90 gibi de stoplayabilirsiniz. Gümüşte böyle bir hareket olabilir diye söyleyeyim. Yani güzel güzel bir kapanış olmuş. İkili dip yapmış. İkili dipin onayını almış. Belki ikili dipte retestini yapıp tekrar yukarı deneyebilir. Dediğim gibi korelasyonları takip edeceğiz. Tahvil ve dolar endeksi tarafına geri çekilme görüyorsanız bilin ki gümüş üst tarafa gidiyor. Yani şu bölgeye gidiyordur arkadaşlar. Onu söyleyelim.
Gram gümüşle ilgili ha bir de 22.20 kırılmadığı sürece geri çekildiği zaman yine buralarda destek bulduğu anda yine denenir. Ama 22.20 altında net gün kapanışında gümüşte artık bir alt bölgeye gider. Çünkü şu bölgeyi bir buçuk aydır buradayız. Yani çok burayı denedik. Çok fazla burada bekledik. Yani yukarıya gidecekmiş gibi sinyal oluşmuş. Evet. Sinyal yukarıya gidecekmiş gibi. Dediğim gibi destekleyici sinyalleri görüyorsanız o zaman girip deneyeceksiniz arkadaşlar. 22.26, 22.20'nin de altında zaten stop olmanız gerekiyor. Peki şimdi gram gümüşle ilgili ne söyleyebiliriz? Onda da 26 hedefimiz vardır. Hedefimiz devam ediyor arkadaşlar. Yani 26 hedefimiz devam ediyor. Çok fazla bir şey söylemek istiyorum. Bu 26. Hocam 26'dan sonra ne olur? Yani 26'dan sonra gümüşün uzun vadeli hareketine bakacaksınız. Ons altın 2080'leri kırıyorsa gümüş de buna ayak uyduracaktır. Dolar TL tarafında yukarı yönlü hareket devam ediyor mu? Yani seçimden sonra acaba bir faiz indirimine gidilir mi vesaire gibi. Yani bu süreçleri takip edeceksiniz. Faiz indirimine gidiliyorsa doların yukarı yönlü hareketleri de normal olacaktır arkadaşlar diye söyleyelim ama peki hocam değerli metallerle ilgili ne zaman uzun vadeli yükseliş beklentisi oluşur? Yani bence ons altın 2080'leri kırarsa arkadaşlar, 2080'ler üzerinde bir ay kapatırsa o zaman ons altında 1, 2 belki 3 yıllık uzun vadeli bir yükseliş hareketi olabilir. Onun için 2080 kritik diyorum. Kırılmadan da en azından dolar bazında, değil mi? Onslarda uzun vadeli yukarı yönde hareketler beklemem. Onu söyleyeyim. 2080 kırılması gerekiyor. Bunu da tekrar belirtmiş olalım. Evet. Değerli metallerle ilgili analizim bu şekilde. Umarım faydalı oluyordur. Hepinize bol kazançlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.